Yusra'nın yeni magnetlerini buzdolabına yapıştırdı. Şimdi onları sayacak. Evet Betül Yusra, saymaya başla bakalım.
Bir,
Evet.
iki,
2.
üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, 10.
Evet.
Bir, iki, üç, dört.
Peki tekrar bir daha sayalım mı kızım? Baştan başla bakalım.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, 10.
Evet. Evet. Aferin sana.
15, üç.
Şimdi alkışlar. Şimdi bakalım, gel magnetlere bakalım. Hangi magnetler varmış? Bu
Üzüm.
üzüm. Evet. Yanındaki?
Tabak.
Evet. Onun yanındaki?
Üzüm. Edek.
Kiraz. Evet, kiraz o.
Kiraz. Bu biber.
Evet.
Kırmızı biber.